En büyük meselemiz inancımızdır ve itikadımızdır ve dinimiz ve imanımızdır. Bundan büyük varlığımız yoktur ve kıymetli değerimiz yoktur. Habibim sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dineke dineke innemâ ve lahmuke ve demuke. Sahabesine öyle tembih buyurdu ki, dinine sarıl, dinine sıkı sıkı bağlan, dinini muhafaza et, imanını muhafaza et. Din senin itikat, inanç, neye inanacaksın, nasıl inanacaksın? İtikat senin etindir, kanındır, özündür, özetindir, kalbindir, ruhundur. Her şeyinden değerlidir. İnsan her şeyini feda edebilir, imanını feda edemez. Onun için en büyük mesele itikat meselesidir. Bu mübarek imamımız, ehl-i sünnet imamımız, fırak-ı dâllenin, sapık fırkaların çoğaldığı, ayet-i kerimelere yanlış manalar vermeye başladıkları, tahrifata yeltendikleri Mutezile, Kaderiye, Cebriye, Mürciye, Müşebbihe. 72 fırka. Her birinin içinde de kaç tane fırka? Şia-i Şenia, onun içerisinde var belki 24 fırka. Bütün bu fırkalara karşı bu mübarek imamımız mücadele etmiş ve ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden büyük müçtehitlerin, kendisinden önce geçen İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh Hazretleri'nin yazdığı eserlerden yola çıkarak Fıkıh Ekber gibi, Fıkıh Evsat gibi, Vasiyet gibi eserlerinden yola çıkarak İslam alemine yol göstermek üzere ayet-i kerimeleri doğru anlasınlar. Kimisi Allah'ın sıfatlarını inkara başladı, kimisi kaderi, alın yazısını inkar ediyor, kimisi büyük günah işleyen ebedi cehennemde kalacak, kafir oldu diyor. Yani böyle değişik değişik görüşler, kabir azabını inkar edenler, cesetlerin dirileceğini inkar edenler, ne kadar karışmıştı ortalıklar. İşte o mübarek dönemde bir Ebu'l Hasan Eş'ari Hazretleri çıktı, bir de Ebu Mansur Maturidi Hazretleri çıktı ki Hanefi mezhebine mensup olan bütün halklar bugüne kadar tabii milyonlarca insanlar belki milyara ulaşmıştır. Bunların zamanından bu yana 1100 sene geçmiştir. Bu dönemdeki bütün Müslümanlar bu mübarek zatın belirttiği, tayin ettiği, tespit ettiği itikad ile iman etmişler. Allah-u Teala'ya, Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere böylece bağlanmışlar. Onun için bizim üzerimizde çok hakkı vardır. Hakları vardır. Özellikle Ebu Mansur Maturidi Hazretleri'nin biz Türkler üzerinde, Hanefiler üzerinde çok büyük hakkı vardır. Bu zat bu yolları düzenlemeseydi, bu kaideleri ve esasları tertip etmeseydi, her gelen bir şey konuşacak, kimi ekleyecek, kimi çıkaracak. Ve böylece şimdi biz neye inanacağımızı şaşırmış bir vaziyette kalmış olacaktık. Ama inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak bizi. Kur'an-ı Kerim'in getirdiği ehl-i sünnet itikadını, hadis-i şerifleri de Kur'an'a dahildir. Vahiy kabilinden olduğu için onun da muhafazasını Mevla söz vermiştir. Ve bu sözünün gereği olarak böyle imamlar bize göndermiş ve o imamlar vasıtasıyla dinimizi muhafaza etmiş. Onun için Rabbimize yalvarıyoruz ve Rabbimize dua diyoruz. Ya Rabbi, sen burada yatan İmam Ebu Mansur Maturidi Hazretlerini bizim tarafımızdan, kendisinden sonra gelen, kitaplarından istifade eden, ilimlerinden istifade eden milyonlarca ehli sünnet mensubu Müslüman tarafından ve bundan sonra kıyamete kadar gelecek bizim zürriyetlerimizden ve bizden sonra gelecek, yaşayacak mahşer sabahına kadar ehli sünnet vel cemaat Müslümanlardan, bu mübarek imamın mezhebine salik olanlar tarafından hayırla mükafatlandır ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle mükafatlandır ya Rabbi. Rıza şerifinle, lika şerifinle, vuslatinle mükafatlandır ya Rabbi. Kat kat mükafatlandır ya Rabbi. Bir talebeyi hocasından taraf, Ya Rabbel Alemin, talibi üstazından taraf mükafatlandıracaklarının en hayırlısıyla mükafatlandır ya Rabbel Alemin. Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fâtih. Kabrini nur eyle, derecelerini âli eyle. Bütün ümmetin doğru inanmasına vesile olduğu için sen ona herkesten ziyade, muasırlarından ziyade, ekranından ziyade fevkinde mükafatlar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi onun gösterdiği itikat yolunda yürümeye muvaffak eyle.
Amin.
Bize onun bıraktığı tabi tevilat ehli sünne, o tefsirden de faydalanıyoruz. Tefsiri yazarken ehli sünnetin tevilleri. Bu mübarek zatlardan sonra halef dönemi başlamıştır. Selef dönemi tevil etmez. Yedullah, yedullah geçerler. Böyle inandık, Allah bilir derlerdi. Fakat sonra gelenler haşa Allah'ın eli var, ayağı var demeye başladı. Bizim gibi iner çıkar demeye başladı. Gökte arşta oturdu demeye başladı. Tabii bu dönemler gelince bu mübarek imamlar Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflerdeki müteşabihlere uygun manalar vererek, sıfatlarla tevil ederek Mevla'nın şanına yakışır şekilde Allah'ın eli olmaz haşa, kudretini temsil ediyor. Veci yüzü olmaz haşa, zatını temsil ediyor. Bu şekilde teviller yaptılar. Ve ehli sünnetin tevilleri olarak ciltler, 10 cilt, kaç cilt, bazı baskılar 10-12 cilt büyük bir tefsir yazdı, bize bıraktı. Daha ne eserler yazdı, bıraktılar. Ya Rabbi, bu eserlerinde çok tabii derin manalar var. Çok İmam Maturidi'nin sözünü anlamak zor.
Onu da kendisinden sonraki müçtehitler anlamış, şerh etmiş, şerh etmiş. İmam Ebu Leys Semerkandiler şerh etmişler. Bizim direkt anlamamız zor ama anlamaya çalışıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Allah'ım anlayışımızı ziyade eyle.
Amin.
Fehmimizi ziyade eyle.
Amin.
İlmimizi ziyade eyle.
Amin.
Allah'ım ehl-i sünnet meselelerinde çok derin ilimlere bizi sahip eyle.
Amin.
Ve anladığımız meselelerden avam insanlara neler lazım olduğunu biz belki bilemeyiz. Onlara çok gerekmeyen bir derin meselelere girilip onların kafasını karıştırma tehlikeleri de vardır. Bu bakımdan önümüzdeki günlerde itikat dersleri yapmak istiyoruz. Televizyonda vesairede, radyodan da verilmek üzere itikat dersleri adı altında dersler yapmaya başlayacağız. Bu çünkü çok önemli konular vardır. Bunların bazıları sohbet arasında geçtiği için yetersiz kalmıştır. Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle itikat derslerini güzelce bu insanlara, onların anlayacağı dilde ve onların neler anlaması, nelere inanması, nasıl inanması gerektiği şekilde anlatmamız gerekiyorsa bize ilham eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi irşad eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle bu insanların tümüne bir farklı lisanlara da çevirmek suretiyle İmam Maturidi Hazretleri'nin beyan ettiği akaid meselelerini tebliğ etmeye bizi muvaffak eyle.
Amin.
Fazl-ı kereminle kullarına da anlayış nasip eyle.
Amin.
Bize de anlatacak, ya onların anlayacağı da konuşmak kabiliyeti nasip eyle.
Amin.
Ve ya Rabbi yarın kabirde, mahşerde ve ahirette onlara hangi itikatlar lazım ise onları anlatmayı nasip eyle.
Amin.
İlmi kelamın derin meselelerine girmekten muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İnsanların kafası karışacak meseleleri insanlara aktarmaktan bizi muhafaza eyle.
Amin.
İnsanları şüpheye düşürmek, bu itikat meselelerinde insanların kafasını karıştırmak isteyen bid'at ehlini kahreyle, zelil eyle, mahveyle.
Amin. Amin. Amin.
Özellikle ya Rabbi, bu Ebu Mansur Maturidi Hazretleri hürmetine senden istiyoruz. Burada yatan ismi, baba ismiyle beraber 400 müçtehidimiz Muhammed isminde, Muhammed bin Muhammed, 400 müçtehidimiz hürmetine senden istiyoruz. Burada yatan 444 bin küsur evliya ve ulema kabristanı burası, 22 hektar. Kurban oldum sana Allah'ım. Hepsinin yüzü su hürmetine senden istiyoruz. Ya Rabbi, Mustafa İslamoğlu gibi adamlar çıktı. Hayrettin Karaman gibi adamlar çıktılar ya Rabbi. Vesaire Yaşar Nuri'yle. Onları demeye lüzum yok. İsimlerini anmaya lüzum yok. Fakat bu adamlar kader inkar ettiriyorlar. Alın yazısını inkar ettiriyorlar. Ne itikat meselelerini inkar ettiriyorlar. Biz bunlara reddiye yapmaya çalışıyoruz. Mücadele etmeye çalışıyoruz. Bu büyüklerinin de himmetleriyle bizi teyit eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen bizi destekle ya Rabbi.
Amin.
Sen bize kuvvet ver ya Rabbi.
Amin.
Bunları hem yazılarımızla hem sözlerimizle ve cemaatimizin aktarımlarıyla, tebliğleriyle bunları sokağa çıkamayacak hale getir ya Rabbi.
Amin.
Bunların bütün pisliklerini, itikat bozukluklarını, sahabe hakkındaki pis itikatlarını vesaire sayılamayacak derecede münker, habis ve murdar Akaidlerini, itikatlarını teşhir eyle ya Rabbi.
Amin.
Bunların içini dışına vur ya Rabbi.
Amin.
Bunlar rezil rüsvay eyle ya Rabbi.
Amin.
Bunların ellerindeki maddi imkanları iptal eyle.
Amin.
Bunların elindeki televizyon kanal vesilelerini iptal eyle.
Amin.
Allah'ım ehl-i sünneti teyit eyle.
Amin.
Bu yüce zat o zaman yazdı bu kadar eserler. Bize kadar ulaştı. Biz şimdi bunları yaymak peşindeyiz. Ama gücümüz yok. Kurban olduğum sana Allah'ım bize imkan ver ya Rabbi.
Amin.
Bize iktidar ver ya Rabbi.
Amin.
Bize maddi manevi imkanlar ver.
Amin.
Bize geniş sahalar aç ya Rabbi.
Amin.
Milletin itikadını düzeltmeye bizi vesile eyle.
Amin.
Sen bizi hidayet eyle.
Amin.
Bizimle kullarını hidayet eyle.
Amin.
Sen bizi ıslah eyle.
Amin.
Bizimle kullarını ıslah eyle.
Amin.
Kurban olduğum sana Allah'ım. Dinimiz, imanımız, kanımız, etimiz, bizim içimiz, dışımız, her şeyimiz itikattır ya Rabbi. Bizi yanlış inanmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım zerre kadar ehli sünnete muhalif bir inanca kapılmaktan bizi muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Habibi Edibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki ve men fârakal cemaate şibran fakat halâ ribkatel İslâmin unuku illâ en yarca. Tirmizi hadisi bu ne kadar büyük bir hadis-i şerif. Her kim ehli sünnet vel cemaat, sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri, cemaatla sahabe-i kiramın birleştiği görüşler, onların ittifakı demektir. Kim bu yoldan bir karış ayrılırsa İslam yularını boynundan çıkartmış olur. Ya Rabbi sen bizi İslam yularını boynumuzdan çıkartmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Daima İslam tasmasını boynumuzda sımsıkı yapışık eyle.
Amin.
Allah'ım sen illa yarca. Bugüne kadar cemaatin inancından, ehli sünnetten ayrılanlar olduysa, yine de küfür dairesine geçmemiş de 72 bidat ehli, dalalet ehli içinde kalmışlarsa onlara da dönmelerini nasip eyle.
Amin.
Ancak dönerlerse müstesnadır, sırrına mazhar eyle.
Amin.
Men fârakal cemaate şibran fe innehu min cüsâi cehenneme. Ehli sünnet vel cemaat itikadından ayrılanlar cehennem cemaatlerine ilhak olmuşlardır. Bizi de bu tehlikeden muhafaza et.
Amin.
Zürriyetlerimizde muhafaza et.
Amin.
Sevenlerimizde muhafaza et.
Amin.
Sohbetlerimize gelip dinleyenleri de muhafaza et.
Amin.
Efendi Hazretlerimizin ihvanını muhafaza et.
Amin.
Bütün ehli sünnet Müslüman kardeşlerimizi muhafaza et.
Amin.
İlim sahibi olmayanlar kanıyorlar, kandırılıyorlar. En ufak bir şeyde acaba demeye başlıyorlar. Onun için sahayı boş bırakmaktan bizi muhafaza eyle.
Amin.
Bu sahayı mutlaka faydalı ilimlerle doldurmayı bize nasip eyle.
Amin.
Ve kullarını da bizim kanallarımıza çevir ya Rabbi.
Amin.
Kalplerini bizim sohbetlere çevir ya Rabbi.
Amin.
Ta ki ehl-i sünneti düzgün anlasınlar.
Amin.
Kaynağından anlasınlar.
Amin.
Efendi Hazretlerimizin yolundan anlasınlar.
Amin.
Ve böylece ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Cehennem cemaatlerinden olmaktan halas olsunlar ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Fe in amenu bimisli ma amentum bi fekad ihtedev Sen Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki, ey Habibim ve ashabı, ey sünnetin ve cemaatin sahibi, eğer onlar benim kıyamete kadar yaşayacak kullarım sizin gibi inanırlarsa, sizin inandıklarınıza, sizin gibi inanırlarsa ancak o zaman hidayete erdiler. Bu sıra bizi mazhar eyle.
Amin.
Ve in tevellev fe innemâ fî şikâk. Sizin inancınız gibi olmaktan zerre kadar ayrılırlarsa, işte kader yok diyen külliyen ayrıldı gitti. Sahabe-i kiramdan bazıları dinden döndü diyen Allah muhafaza. İslamoğlu gibi sahabe-i kiram peygamber sevmiyordu onları, razı değildi onlardan, onlar kabaydı, kötüydü, bedeviydi. Demek Allah Allah, sahabeme sövmeyin, sahabemi sevin. Bu kadar hadis varken bu yoldan ne büyük ayrılmak, Allah muhafaza etsin. Daha ne meseleler, Şia ne biçim ayrıldı gitti. Kur'an'ın bile ayetleri eksiktir demeye başladılar. Her birerlerinin bir kısmı küfre, şirke gitti. Bir kısmı dalalette kaldı. Ya Rabbi, onlar sizin inancınızdan yüz çevirirseler, onlar haktan çok büyük ayrılık içindedirler. Sen buyuruyorsun, bizi haktan zerre kadar dahi ayrılmaktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu büyük imamın yüzü suyu hürmetine, bu büyük imamın yolunda bizi sabit eyle. Ehl-i sünnet istikametinde devam, sebat istikamet nasip eyle.
Amin.
Onların anlattığı bütün meseleleri İmam-ı Rabbani Hazretlerimiz itikatta müçtehidimizdir. O hep Ebu Mansur Maturidi'yi teyit eder. Ve hep meselelerde Maturidi itikat meselelerinden iktibas eder ve onları insanlara beyan eder. Tarikata da girmeden evvel itikadı tasih lazım. İnancını düzeltmeden, tasih etmeden Allah'a kavuşmamak lazım. İtikadında zerre kadar bozukluk olsa müsamaha yoktur, affedilmez. Ameldeki kusurlarda müsamaha edilir, telafi edilir, kaza edilir, tevbe edilir. İtikat meseleleri çok sıkıntılıdır. Hele bid'at bir itikada düşerse, Allah muhafaza kader yok, alın yazısı yok gibi, Allah cüz'iyatı bilmez gibi haşa, böyle Allah'ın sıfatları yok gibi haşa, meselelerde sapıtırsa hiç ilacı yok. Çünkü bidat sahibine Allah tevbe de nasip etmez. Bu bidat inançtaki yeniliktir, reformculuktur. Hadis-i şeriftir. Allah bidat sahibinin farzını da kabul etmez, nafilesini de kabul etmez. Bidat sahibine tevbe nasip etmez. Çok tehlikeli bir şey. Bunların durumu çok tehlikeli. Ya Rabbi sen, biz bedduacı, lanetçi değiliz. Bunları da hidayet eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırla ıslah eyle ya Rabbi.
Amin.
Ehl-i sünnete döndür ya Rabbi.
Amin.
Dönmeleri nasip ve mukadder olmayanların şerlerini def eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizden uzak eyle ya Rabbi.
Amin.
Zürriyetimizden uzak eyle ya Rabbi.
Amin.
Şirin şirin çıkıp konuşmalar yapıyorlar. Millete bunların vahşi yüzünü göster ya Rabbi.
Amin.
Bunların yılan akrep suratlarını göster ya Rabbi.
Amin.
Bunların görüntüleri gibi olmadıklarını, içerilerinde akrep yuvası olduklarını millete göster ya Rabbi.
Amin.
Sen fazl-ı kereminle ya Rabbel alemin ve ya hayran nâsır bizi itikatta bid'ata saplanmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Zerre kadar sünnette, sahabenin döneminde olmayan bir itikada yönelmekten bizi muhafaza eyle.
Amin.
Zerre kadar bid'at bir itikat bize nasip etme ya Rabbi.
Amin.
Nafileleri, farzları kabul olunmayacak derecede belaya düşmekten bizi muhafaza eyle.
Amin.
Reddolunmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım içimizi dışımızı ehl-i sünnet itikadının sıbgasıyla, boyasıyla boya ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım çoluk çocuğumuza en başta ehl-i sünnet itikadını aşlamayı nasip eyle.
Amin.
Ehl-i sünnet ilmi halini aşlamayı nasip eyle.
Amin.
Allah'ım sen fazl-ı kereminle neye inanacağız, nasıl inanacağız, ne derece inanacağız, ne kadar yakîni kuvvetli derecede inanmamız lazım ise. Allah'ım sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Sen bizi yarattın, bu boya getirdin. Allah'ım biz bir şey bilmiyorken bize kulak verdin, göz verdin, kalp verdin, gönül verdin. Bizi bu yola getirdin. Bize alimler, hocalar, ya Rabbi ehl-i sünnet insanlar nasip ettin. Şimdi bu saatten sonra sapıtmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Onların gösterdiği yola tam sarılmak nasip eyle.
Amin.
İtikat eserlerini çok iyi okumak nasip eyle.
Amin.
Çok iyi anlamak, nakşetmek, kafamızda, hafızamızda ezbereden millete anlatacak kadar malumat sahibi eyle.
Amin.
Ya Rabbel alemin.
Amin.
Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatih.
Amin.
İmam Merginani huzurundayız. O da civarımızdadır. Fakih Ebu Leys Hazretleri. Burada ne müçtehitler yatıyor, ne Hanefi fakihleri yatıyor. Onların fıkıh meselelerini bize beyan ettiği şekilde ilmi halimizi öğrenmeyi nasip eyle.
Amin.
Amel etmemizi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi abdestten taharetten başlıyor, haladan başlıyor. Bu temizlik meseleleri, bu namaz meseleleri. 2 rekat namazda 12 bin mesele. 12 bin mesele. Biz ne biliyoruz daha? Bir şey bilmeden namaz kılıyoruz. Patküt patküt namaz kılıyoruz. Ölüp gideceğiz, ölümümüz de yaklaştı. Bizim bu defterler açılacak. Biz ne halde cevap vereceğiz? İlk namaz sorulacak, abdest sorulacak, fıkıh meseleleri sorulacak. Kimimiz ticaret yapıyoruz, helal haram bilmiyoruz. Kimimiz zekat veriyoruz, hesap nisap bilmiyoruz. Orucun ne kadar mekruhlar işliyoruz. Hacca gittik geliyoruz, orada ne yanlışlar yapıyoruz. Yani biz rezil olmuşuz ya Rabbi senin huzurunda. Kurban olduğum sana Allah. Şuradaki yüzlerce müçtehit, binlerce evliya ulema, şu mezarlıkta hiç dünyada Mekke Medine'den sonra böyle bolluk bulunmamış. Kurban olduğum sana Allah'ım. O büyüklerin yüzü hürmetine bize fıkıh ilminde nelerle amel edeceğimizi tam öğret ya Rabbi.
Amin.
Dinimizin meselelerinden neler bize lazımsa, farz ise, ilmi halden neler bize farz ise, vacip ise, sünnet ise, müstehap ise onları bize talim eyle.
Amin.
Hafızamızı bu işlerle meşgul etmemizi nasip eyle.
Amin.
Filmlerden, oyunlardan, tiyatrolardan, açık oturumlardan kurtar bizi ya Rabbel Alemin.
Amin.
Bizi boş işlerden halas eyle bizi ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bize lüzumsuz bir şey nasip etme bu saatten sonra ya Rabbi.
Amin.
Bundan sonra itikat meselelerini güzel öğrenip inanmak ve fıkıh meselelerini güzel öğrenip amel etmek. Sonra da çoluk çocuğumuzu yetiştirmek. Sonra da konu komşumuzu çevremize emri bil maruf yapmak. Sonra gücümüzün yettiği kadar, dilimizin, gücümüzün eriştiği kadar bütün insanlara senin dininin fıkıh meselelerini anlatmak ve tatbik ettirmek ve emri bil maruf nehy anil münker vazifeleri Bir hakkı nifaya muvaffak eyle ya Rabbi. Muvaffak eyle ya Rabbi. Tut elimizden ya Rabbi. Dostlarını destegir eyle ya Rabbi. Dostlarının himmetini bize daim eyle ya Rabbi. Dostlarını şu saatte bize şefaatçi eyle ya Rabbi. Dostlarının kabirlerine görevlendirdiği melekler var. Onları dualarımıza amin demelerine nasip eyle. Bizi bu dualardan mahrum etme ya Rabbi. Bizi boş çevirme ya Rabbi. Biz bu dostlarını senin rızan için sevdik. Senin rızan için geldik. Senin rızan için ziyaret ettik. Her ziyaret edilen üzerinde ziyaret eden hakkı vardır. Bu İmam Ebu Mansur Maturidi Hazretlerinden alacağımız hakkımız ehl-i sünnet itikadıyla mücehhez olmamız için aracı olmasını nasip eyle ya Rabbi. İmam Marginani Hazretleri koca Hidaye kitabını yazdı. Fıkıhların fıkıhı, bütün fıkıhların metnini yazdı. Ya Rabbi burada ne fakihler var. İmam Ebu Leys Hazretleri, ben ondan çok istifade ederim. Tenbihül Gafilininden, diğer eserlerinden. Hep el kitaplarımız ya Rabbi. Onların bize çok hakkı var. Tarafımızdan hayırla mükafatlandır ya Rabbel Alemin. Ve ya Rabbi onlardan alacağımız ne olsun? Ya Rabbi fıkıh meselelerine güzel vukufiyet nasip eyle. Fıkıh meselelerini tatbik nasip eyle. Amele muvaffak eyle. Ya Rabbi ilim, amel, ihlas ile şeriatın üç rüknünü yerine getirmeyi nasip eyle. Şeriat, tarikat, hakikat, marifet, manevi hallerini bize nasip eyle. Allah'ım şu zatların huzurlarından ayrılmadan bizleri affeyle, mağfiret eyle. Boyunlarımızı cehennemden azat eyle. Yavrularımızı salihin salihata ilhak eyle. Çocuklarımızı terbiyeden aciz kaldık, sen terbiye eyle. Allah'ım ıslahtan aciz kaldık, sen ıslah eyle. Allah'ım gücümüz yetmiyor, ana babalık para etmiyor. Allah'ım yaratan sensin, sen rahmet eyle. Allah'ım acı onlara ya Rabbi. Ehli sünnete irşad eyle ya. Haramlardan uzak eyle, uyuşturuculardan uzak eyle, içki kumardan uzak eyle, kötü filmlerden uzak eyle, kötü yayınlardan uzak eyle, kötü arkadaşlardan uzak eyle. Allah'ım ailelerimizi yar eyle, itaatkar eyle. Karı koca birbirlerimizin başına bela olmaktan muhafaza eyle. Dünya kelamı konuşturmaktan muhafaza eyle. Dünya ile uğraştırmaktan muhafaza eyle. Ölünceye kadar ya Rabbi zaruri miktarda helalından birbirimizle iktifa etmemizi nasip eyle. Geri kalan vakitleri dinine hizmetle meşgul eyle ya Rabbel alemin. Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Nefsi emmarenin şerrinden muhafaza eyle. Şeytan-ı la'inin şerrinden muhafaza eyle. İnsü cin şeytanlarını etrafımızdan uzak eyle. Ajanları etrafımızdan uzak eyle. Etrafımıza sokulmak isteyenleri cemaatimizden uzak eyle. İyi niyetlileri bize yakın eyle. Kötü niyetlileri bize yaklaştırma, uzak eyle. Bertaraf eyle ya Rabbel alemin. Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bi hakkı Seyyidi Muhammed ve ali Seyyidi Muhammed ve bi hakkı imamina İmamil Huda Ebi Mansur Maturidi ve bi hakkı İmamil Mergînâni ve hakkı Fakih Ebu Leys Semerkand ve bi hakkı ulema ve sulaha vel meşâhil medfûni fi hâdihil buk'atil mübâreketi ve fit türbetil Muhammediyyeti. Ya Rabbi sen dualarımızı kabul eyle, külliyemizi iade eyle, mahkemelerimize beraatler ihsan eyle, ömrümüze bereketler, ilmimize bereketler, yazdığımız kitaplara bereketler, saatlerimize bereketler, vakitlerimize bereketler. Allah'ım ya Rabbim her türlü hayır işlerinde bize bereketler ihsan eyle.
Ya Rabbi ne hayırlı muratlarımız, dileklerimiz, kalbimizde hacetlerimiz varsa ihsan eyle. Şerlerden muhafaza eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Suriye'ye yardım eyle. Mısır'a yardım eyle. Afganistan'a yardım eyle. Filistin'e, Gazze'ye yardım eyle. Doğu Türkistan'a yardım eyle. Irak'a yardım eyle. Evlerinden çıkan muhacirlere Ya Rabbi ev, yurt, yuva barındırmalarını nasip eyle. Bulmalarını nasip eyle. Yeniden ehl-i sünnet hürriyeti içerisinde geri memleketlerine dönmelerini nasip eyle. Aminen, salimen, ganimen, Beşşar'ın rejimini iskat eyle. Irak'ta da Şia'nın rejimini iskat eyle. Ehl-i sünnete her yerde geniş imkanlar ihsan eyle. Filistin'de Yahudilerin tasallutunu Ya Rabbi bitir Ya Rabbel Alemin. Nihayetlendir Ya Rabbi. Onlara da yepyeni taptaze bir İslam devleti nasip eyle. Onların uçakları olsun, havaalanlarına biz inip de Mescid-i Aksa'yı Yahudi yüzü görmeden ziyaret edebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin hürriyetimizi yeniden oralarda da bize iade eyle. Vatanımızı, İslam vatanlarını iç savaştan dış savaştan muhafaza eyle. Allah'ım Türkiye'deki hükümete ehli sünnet müsteşarlar nasip eyle. Ehli bidatı etraflarından ibad eyle. Allah'ım sen fazl-ı keremle Türkiye İslam alemine lider ülke eyle. Yeniden ehli sünnet merkezinde cem eyle. Ya Rabbi ehli sünnetten kıl kadar ayrılan insanları yöneticilerin etrafından uzak eyle. Ya Rabbel alemin. Ve ya hayran nasirin. Onların iç yüzünü içini dışına çıkar ya Rabbel alemin. Ve ya hayran nasirin. Sevgili Efendi Hazretlerimize hayırlı uzun ömürler, ömrüne bereketler. İhsan eyle, başımızdan eksik etme, yokluğunu gösterme. Ondan de seyri sülûkümüzü itmamını ihsan eyle. Fevkat tecelli ihsan eyle. Bizi ondan, onu bizden, cümlemizi Habibinden ve itikattaki imamımızdan ve bu müçtehitlerimizden, fakihlerimizden ayırma ya Rabbi. Dünya ahiret mahrum etme ya Rabbi. Yollarından, nurlu yollarından karanlıklara döndürme ya Rabbi. Cümlemizi karanlıklardan nura ihraç eyle. Her işlerde akıbetlerimizi güzel eyle. Dünyanın rüsvaylığından, ahiretin azabından muhafaza eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Qina azâben nâr. Rabbena heb lenâ min ezvâcina ve zürriyâtina kurrate a'yun vec'alnâ lil muttaqîne imâmâ. Allahümme Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lenâ min emrinâ reşedâ. Allahümme Rabbena etmim lena nurana ve iğfir lena inneke alâ kulli şeyin kadîr. Allahümme inna nes'elukel cenne ve ne'ûzu bike minen nâr. Allahümme inna nes'eluke ridâke vel cenne ve ne'ûzu bike min sakhatike ven nâr. Allahümme inna nes'elukel cennete ve mâ qarrabe ileyhâ min kavlin ve amel. Ve ne'ûzu bike minen nâri ve mâ qarrabe ileyhâ min kavlin ve amel. Allahümme inna nes'eluke min hayri mâ se'eleke min nebiyyüke Muhammed sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve ibâduke sâlihûn. Ve ne'ûzu bike min şerri mâ ista'âzeke min nebiyyüke Muhammed sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve evliyâuke sâlihûn. Ve entel müste'an ve aleykel belâgu lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Allahümme salli alâ seyyidi Muhammed ve alâ seyyidi Muhammed. Allahümme bihakkı seyyidi Muhammed ve âli seyyidi Muhammed ve bihakkil ulemâ s-sulahâ meşâhil medfûnîn fî hâzihi turbetil Muhammediyyeti. Allahümme inna nes'eluke minel hayri kullihi âcilihi ve âcilihi mâ alimnâ minhu ve mâ lem na'lem. Ve ne'ûzu bike mineşşerri kullihi âcilihi ve âcilihi mâ alimnâ minhu ve mâ lem na'lem. Allahümme mâ qadayte lenâ min qadâ fec'al âkıbetehu raşedâ.
Allahümme ya Rabbi ec'al hayra umrina ahire ve hayra amelina havatime ve ec'al hayra eyyamina yevme nelqâke fîhî ya Rabbel âlemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin ya Rabbel âlemin. Bu makamda ya Rabbi Allahümme la ted'a lena fî makamina hâzâ zenben illâ gaferte ve lâ hemmen illâ ferrecte ve lâ deynen illâ kadayte ve lâ meradan illâ şefeyte ve lâ meradan illâ şefeyte ve lâ meradan illâ şefeyte ve lâ zevceten illâ aslahteha ve lâ zevcen illâ aslahtehu ve lâ aduven illâ kefeyte ve lâ aduven illâ kefeyte ve lâ aduven illâ kefeyte ve lâ mahkemeten illâ berra'te minhâ ve lâ mahkemeten illâ berra'te minhâ ve lâ gâiben illâ radette ve lâ gâiben illâ radette ve lâ dâllen illâ hedeyte ve lâ dâllen illâ hedeyte ve lâ hâceten min havâicid dünya vel âhire ve lâ meyten illâ rahimte ve lâ meyteten illâ rahimte ve lâ hâceten min havâicid dünya vel âhireti hiye leke ridan ve lena fiyâ salâh illâ qadayteha lena ve yesserteha lena ya erhamer rahimin. Allahümme ec'alnâ mücâbid da've min evliyâke sâlihin ellezîne lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Allahümme inna nes'eluke îmânen dâimâ, nes'eluke kalben khâşi'a, ve nes'eluke ilmen nâfi'a, ve nes'eluke yakînen sâdikâ, ve nes'eluke dînen kayyimâ, nes'eluke al-âfiyete min kulli beliyye, ve nes'eluke temâmel âfiye, ve nes'eluke devâmel âfiye, ve nes'eluke şükre alel âfiye, ve nes'eluke gınâ anin nâs. Allahümme inna nes'eluke temâmen ni'me ve devâmel âfiye ve husnel khâtime ve husnel khâtime ve husnel âkibe fi'd-dîni ve'd-dünya vel-âhire. Amin, amin, amin. Ve sallallahu teâlâ alâ seyyidinâ mevlâna Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesîren velhamdülillahi rabbil âlemin. İlâ şerefi ruhin nebiyyi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabihi ve meşâhina kâfe ilâ ruhi İmam-ı akidetina, İmam-ı Huda, İmam-ı Ehli Sünneti vel Cemaati Şeyhina, Şeyh Ebi Mansur el-Maturidi ve Şeyh el-Merghinani ve Şeyh Ebu Leys Semerkandi ve ilâ arvâhi cemî'il müctehidîn men esmâhum Ahmed ve esmâ'u âbâihim Muhammed, men esmâhum Muhammed ve esmâ'u âbâihim Muhammed ve ilâ arvâhi cemî'ihim ve ilâ arvâhi cemî'il ulemâi ve's-sulahâi vel meşâyihil medfûnîn fî hâzihi turbetil Muhammediyeti ve fî hâzihil makbaratil mübâreketi ve ilâ arvâhi cemî'il müminîne vel müminât vel müslimîne vel müslimât fî hâzihil makbaratil mübâreketi ve fî hâzihil beldetil mahrûseti. El Fatiha. Üç kere de İhlas-ı Şerif.